Duru gel böyle bakalım önce, gelin. Aa, gel bak. Merhaba. Merhaba, evet. Güzel mi?
Merhaba.
Duru bak bak bak.
Oğlum ne yapıyorsun? Kafan mı güzel senin? Aa, enteresan.
Evet.
Şuna bakar mısın hele?
Biz Duru'yu unuttuk şu an, balıklara bakıyoruz resmen.
Duru şu an şok şok.
Duru gel gel şuna bak.
Ne yapıyorsunuz böyle ya?
Bak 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 bak.
Duru kafasını çıkardı lan.
Peki sizin güzelliğiniz şaka mı? Bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzeller ya. Duru'yla babası daha büyüklerini görmeyi tercih ediyor şu an.
Bu da benim kadar
Duru, çok güzeller değil mi?
Götürebilirler bak.
Evet.
Bayıldım ben.
Kamerayı sallayayım.
<laughs>
Gel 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 gel. Dur oraya basmıyor yalnız. Buraya basıyor. <laughs>
Hangi balıklar var sence burada? Hı?
Düşünemedim.
Düşünemedin mi daha? Hangi balıklara benziyor sence? Şurada...
Yeşil.
Ha?
Yeşil.
Yeşil balıklar mı var?
Evet.
Şurada ileride kocaman bir balık vardı. Köpek balığı olabilir bence. Sence? <laughs> Bilemedik. Hadi bakalım ileride neler varmış.
Aa.
İlerideki balıklara bakalım.
Nasıl bir balık? Gel bak, buradakini gördün mü peki? Ha?
Bence o camları temizliyor. Sizce?
Çöp balığı mı sence?
Ne balığı Duru?
Evet. Sonra temizlik yapan balık.
Ha.
Temizlik yapan balık.
Baba burada da var. Tokusakta da var. Ana.
<laughs> Ağzına bakın. Ne yapıyorsun tam olarak orada? Hı?
Konuşamaz bu. Ada balık.
Konuşamaz mı? Daha balık, evet.
Duru gelir misin benimle? Havuza gelir misin ben?
Hadi koş babanla havuza. Koş.
Burası kocaman bir alan. Ve burada sadece bu var. Diğerleri küçük. Acaba köpek balığı olabilir mi?
Bu mu?
Evet.
Bilmem, olabilir.
Duru, sence köpek balığı olabilir mi? Burası bu kadar büyük ve sadece yavruları ve kendisi var. Başka balık yok. Evet.
Yok, köpek balığı değil bak, kanatları var bu balığın mesela. Kanatları var.
Ha evet, değişik bu. Ama sadece bunlara ayrı.
Bak yavrusu, ya yavrusu peşinden gidiyor bak, yavrusu peşinden.
Evet. İşte sadece bu balıklara özel bir alan yapmışlar buraya arkadaşlar.
Kızım bak, bunlar da deniz anası. Yavru deniz anası bunlar bak, yüzüyorlar.
Çam burada mı çam var?
Bak kanatlarını açıyor, kapatıyor.
Burada da mı çam var?
Bak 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 bacaklarına bak, bacaklarına.
Burada da mı çam var?
Evet, dokunabilirsin istersen.
Evet, burada da su var evet. Dokunabilirsin, cam var bak. Cam. Cam kızım, cam. <laughs> Korkuyor.
Güzel mi?
Güzel. Yukarıda da var.
Yukarıda da balıklar var bak.
Evet, yukarıda da balıklar var.
Tavana balık yapmışlar. Tavanda havuz var.
Evet.
Biz şu an onların altındayız.
Ya.
Çok güzel değil mi?
Evet, annesi.
Evet, takmışlar.
Annesi her yeri çek kızıma.
Aa, çok güzel, dayanamadım.
Bak bak geldi geldi, bak bu biraz daha büyükmüş.
Dişlerine bak. Bu dişlerin,
Bak o da seni sevdi. Çok yakından geliyor.
Bak seni çok sevdiler, geldiler, gördün mü?
Bak.
dişlerine bak, dayanamadım. Seni çok seviyorum balım.
Balım, seni çok <laughs> seviyorum diyor.
<laughs> Bak buradakiler de balık.
Bunlar ne böyle?
<laughs> Yatıyorlar diyor.
Niye böyle ya? Dur, uyuyorlar. Bunlar ne böyle?
Ay,
Aa, baban gösterene kadar ben görmemiştim resmen.
ay
Hep yukarılara bakıyoruz ya.
bunlar ne böyle ya?
Ne yapıyorlar bunlar böyle ya?
<laughs>
Kalik, kalik, kalik.
Garip garip değil mi?
Garip garip değil mi?
Hadi bakalım.
Hadi devam ediyoruz.
Evet, kalik, kalik.
Aynen, çok enteresan gerçekten.
Baba der, baba der, ben burada da var balık.
Yani Duru'nun heyecanı. Duru şu an bütün akvaryumu inletiyor.
Bak, bak, burada da var balıklar. Göremiyorum anne.
Tamam tamam dur.
Evet, baban şimdi seni kaldırsın.
Dur ben göstereceğim sana şimdi, dur onu.
Burada.
Gel, baban seni kaldırsın.
Tamam gel göstereyim ben sana.
Gel.
Bak şimdi fanusun içine bakacaksın, tamam mı?
Burada yok.
Bak gördün mü, orada var. Bak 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 bak. Gel gel. Bak orada var.
Buradaki daha güzel. Gel. Gelin bakın, buradakine bakın.
Hadi bakalım.
Bakın. Diğer taraftaki daha açmış komple.
Oo. Korkuyordur o.
Bak buraya bakın.
Ha?
Baba buna bak.
<laughs> Merhaba.
Hmm.
Bugün biz sizi görmeye geldik.
Kalik kalik.
Değil mi Duru?
Evet.
Bugün biz deniz canlılarını görmeye geldik.
Senin ismini de söyle bana. Lütfen.
Senin ismin ne? Söyle bakalım.
İsmi ıstakoz kızım o, ıstakoz.
Söyler misin?
Neymiş Duru ismi?
Iskotos.
<laughs> Hadi gel. Tatlı mı?
Bizden demek saklanmış.
Saklanmış. Hadi gel bakalım. Hadi gel.
Görüşürüz. Ben artık başka balıklara gideceğim, tamam mı?
Diyor ki görüşürüz diyor. Ben artık başka balıklara gideceğim, tamam mı diyor.
İlk önce be.
<laughs> Hadi bakalım.
Baba.
Bıraktı değil mi elini direkt? Bak nasıl gidiyor aynen.
Bıraktı.
Bıraktı elini gitti.
Duru harika değil mi?
Hayır.
Bakar mısın Duru?
Bence gerçekten harika.
Bakar mısın?
Evet, başka balıklar.
Resmini alsana benim ya.
<laughs> Merhaba.
Duru gel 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 renklere bak.
<laughs> Ya biz balıklara bakmaktan Duru'yu unuttuk.
Ben balık görmemişim resmen.
Ben başka balıklara baba.
Ama anne demek yok yalnız, farkında mısın?
Yok baba yok.
<laughs> Gel başka balıklara gidelim baba diyor.
<clears throat>
Aa, bak küçük bir yer.
Baba da. Hadi ben.
Tamam. Güzel mi anneciğim?
Merhaba.
Merhaba. Evet. Çok güzel değil mi?
Sevgili balıklar. Seni burada bırakmıyorum.
Ya. Ama onlar burada yaşamak zorunda. Nasıl bırakmayalım?
Ama çok üzgünüm bunu.
Ama onlar böyle suda yaşarlar.
Ama
Ya istersen ama belki eve balık alabiliriz. Ama belki. <laughs>
aramayız. Değilse evimizi ısınır.
Yok. Çok güzeller değil mi ASEL Duru?
Balık mı? Bu anne bak.
Heh.
Bir şey var suda.
Evet.
Ne bu?
Gel babana bakalım. Babam bir yere gitti. Bak sen de çıkabilirsin babanla. Şuraya merdivene gitti. Bak gel. Neler var orada?
Fanusların içine kafanı sokuyorsun. Orada da yani böyle bölüm bölüm yerler yapmışlar.
Ciddi misin? Dur ben bir bakayım.
Balıkları görüyorsun.
Bakalım bir şey görebilecek miyiz? Burada hiçbir şey göremedim. Bakalım burada var mı?
Burada bu.
Aha evet.
Anne de. Anne de.
Aa, gitti. Dur bak gel. Üstümüzde balıklar var. <laughs> Dur bak kocaman kocaman balıklar geçiyor üstümüzde.
Anne hadi inelim buradan.
Gördün mü? Gel yanıma. Gel gel. Gördün mü? Bak.
Gördün?
Baksana böyle kocamanlar.
Tamam, inelim buradan artık. Hadi inelim buradan.
Baban burada bak, daha değişik bu balıklar. Gördün mü renkleri? Ha?
Merhaba. Ananas bırakmadan.
Çeşit çeşit hiç bilmediğimiz görmediğimiz kadar balık gördük bugün.
Ananas bırakmadan.
Yalnız bırakmayalım ne demek anneciğim? Onlar burada böyle yaşıyorlar. Suyun içinde yaşıyor onlar.
Ama evimizi alalım lütfen.
Tamam alalım hadi gel.
Çok özlüyorum.
<laughs> Duru hazır mısın? Hadi gel Kuzey Kutbu'na geçiyoruz.
Hadi
Hadi. Wow, bak Akdeniz diyor. Akdeniz'e geçelim mi?
Burası soğuk değil ki.
Ya bak penguenlere bak gel.
Ya yalnız ambiyans yakalamak için burayı soğuk yapmışlar.
Evet biraz soğuk yapmışlar değil mi?
Ben bu
Hayır anneciğim üstümüzü çıkartmıyoruz.
Aa, gerçek buz kız.
Çok güzelmiş değil mi?
Bak oralar şey karton, bu gerçek buz.
lazım.
O gerçek mi?
Evet.
Bakayım.
Bildiğin buz, gerçek buz.
Wow.
Bak kızım, gerçek buz. Bak.
Dokun Duru.
Soğuk.
Duru da hiçbir şeye dokunmuyor bugün. Evet Akdeniz'e geçiyoruz. Geçelim mi?
Çok da lazım. Bu nokta. Ama çok da lazım.
Evet hadi gelin.
Burada ne sarıyor anne?
Mercan balığı varmış, sinarit varmış, bir de çupra varmış kızım.
Ya.
Evet.
Merhaba. <laughs> O da bize bakıyor.
Korkunç.
Oh.
Korkunç.
Korkunç mu?
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm kral. Ne yapıyorsun lan?
Resmen ilerledikçe daha farklı alanlara giriyoruz değil mi?
Nasıl?
Enteresan.
Lütfen deniz.
Ne o?
Bilmiyorum ki, bunun içinde de akvaryum var.
Deniz. Deniz. Deniz.
Duru bak kocaman. Burası da çok içli. O kadar büyük ve derin ki.
Çok çok güzelmiş. Bak köpek balığı, köpek balığı.
Burada da sarıyor. Burada da sarıyor. Baba.
Burada siyah orfozla kum kaplanı köpek balığı varmış.
Aa, hadi balta var. Balta var.
Bak gel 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 burada. Wow.
Hiçbir şey bak.
Hadi bakalım balıklara.
Burada Sezar pırıltı balığı varmış.
Kırmızı baba mı?
Evet.
Ben kırmızı balığımı sevmem.
Bir de bal peteği vatozu varmış. Bak şunlar var ya. Şu ileridekiler var ya bak. Vatoz varmış bir de.
Burada ne var mı?
Ve siyah orfoz varmış.
Ne?
Orfoz. Evet.
Alo. Yeter.
Duru, şunlara bak Duru. Neymiş bu? Nemo mu? <laughs> Ha? Baksana bana, niye bakmıyorsun? Öylece oraya bakıyor.
Bana doğru gel. Hoş geldin.
Hoş geldiniz. Değil mi? Çok tatlılar.
Çok tatlısın.
Evet, çok tatlılar. Ya hayatımda görmediğim kadar balık gördüm bugün. Duru. Ne oldu? Güzel değil mi?
Evet, güzel.
Baksana. Burada neler var? Asel dur gel bakalım.
Alo, bu tutamamlık alo.
Aa.
Alo, senin tutamı değilim ben seni.
<laughs> Nereye geldik şu an?
Galiba yağmur ormanı gibi bir yere geldik.
Balıklara.
Neymiş burası?
Aa, bunun yaşında bak.
Amazon Yağmur Ormanı diyor. Wow.
Burası değişik bir şey.
Ne burası? Bakın burada örümcek var. Kocaman bir örümcek, gördünüz mü?
Aa, dur, örümcek mi var?
Evet, kocaman bir örümcek var.
Bakayım.
Görmediniz mi? En baştaki yere gidin. Bak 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 bak. Hayatım gel.
Görmedim.
Aa, tarantula.
Baksana. Duru'yu göstersen yetişmiyor boyu.
Örümcek yok.
Korkuyor böyle bir şey gösterdiğim zaman. Gel.
Orada cam var, korkacak bir şey yok.
Tamam, bakma sen. Tamam.
Sen öyle dediğin için öyle yaptı işte. Hadi bakalım. Cam var Duru, korkacak bir şey yok sonuçta. Burada ne var?
Amazon ormanı.
<laughs> Burası daha çok dikkatimi çekti desem.
Burada bir şey yok mu? Aa, yılan var. Gel gel. Bak camın kenarında. Gördün mü Duru yılanı?
Yavaş kızım. Önüne bak kızım.
Hadi başka bir şey. Burada da balıklar var.
Ya çok güzel. Çok güzel. Bayıldım.
Şunu bak, yerler kayıyor, dikkat et, tamam mı kızım? Bak yağmur yağdırıyorlar.
Bakar mısınız? O kadar güzel ki. Balıklardan daha çok bizi cezbetti diyebilirim. Hatta Duru hızını alamadı. Babasının yanına gitti. İlk kez bu kadar yakından görüyorum bu arada. Böyle bile tedirginim yani. O derece. Duru babasını aldı gitti. Burada bir kurbağa var. Bakar mısınız? Ben anladım ki ben Amazon insanıymışım. Ya renkleri o kadar enerji veriyor ki şu an. Resmen enerjimi alıp gideceğim eve. Duru ile babası önde gördüğünüz gibi. Çok güzelmiş. Ve ufak ufak yağmurlar yağıyor üstümüze, biliyor musunuz? Öyle bir atmosfer yaratmışlar. Müthiş. Pirana. Uuu, pirana balıkları. Duru gördün mü balıkları?
Adam yiyor bunlar, biliyorsun değil mi?
Evet, pirana değil mi bunlar?
Evet. Pat diye yer vallahi. Gel şu.
Duru beğendin mi? Niye bu kadar sıcak peki? Nem, aşırı nem var.
Evet kanka, acayip devam.
Şu an boğulacağım ama.
Acayip devam.
Of. Gerçekten. Böyle girip hemen çıkmanız gerekiyor arkadaşlar.
Bir de özellikle burayı Hayır, ısıtıyorlardır bir de özellikle burayı.
Değil mi?
Evet, evet.
Evet. Yani böyle girip çıkıp bakıp hemen çıkmanız gerekiyor. Şu an yüzüme yüzüme böyle sıcaklık vuruyor ve boğulacak gibiyim yani. Tabii üstümüzde montlar da var.
Ha, insanları.
Aa, timsahlar. Evet. Duru'yu göstersene, göremiyor olabilir, baksın.
Gördün mü? Bak balık gördüm.
Aynen, timsahlar.
Görebildin mi anneciğim?
Bu timsahlar ruh hastası hayvanlar ya.
Evet. Ya.
Sabit sabit kalıyorlar öyle saatlerce.
<laughs> Ya niye?
Öyle baba.
Bak öyle deme baba diyor sana.
Nasıl?
Yazık tabii ki, değil mi? Ne burada kulaklık var.
Ne oldu?
Bunun içinde ne var ki kulaklık var burada? Tak bakayım kulaklığı hayatım. <laughs>
Müzik dinletiyor ya.
Bilmiyorum ki. Bence başka bir esprisi var şu anda. Çocuk korkar bir şey olur. Ha, belki çiçeklerle ilgili bir bilgi olabilir.
Çalıyor mu? Çalıyor mu kızım?
Çok tatlı yiyeceğim seni. Yalnız ben havale geçireceğim şu an.
Evet çok sıcak, hadi çıkalım şuradan.
Hadi çıkalım artık. Nereye geldik şimdi?
Ma bir şeyler bakmala.
Burada neler varmış? Çantalar varmış. Değil mi?
Ellemiyoruz ama değil mi kızım?
Anne bak.
Evet, bakayım.
Anne bak senin bundan kuruldu.
Evet, kar küresi. Evimizde de var kar küresi, değil mi?
Oğlum çok sıcak. Oğlum çok sıcak.
Hadi bakalım gel.
Ben kırdım maalesef.
Kırdın evet. Bir tek penguenleri göremedik. Penguenler uyuyordu değil mi Duru?
Bakayım.
Evet. <laughs> Güzel mi?
Güzel.
Hadi gel, baban neye bakıyor, gel bakalım.
Aa, yıldızlara bak.